Ben Bedi Sebzeci, Akdeniz Mahallesi'nin sakinlerinden. Ben burada doğdum. 65 yıldır burada yaşıyorum. Öncelikle bu deprem afetinden etkilenen tüm illerimize inşallah böyle bir daha böyle bir afet, ölenlere de rahmet diliyorum. Biz Hıdır Aleyhisselam türbesinden alınan benim getirdiğim bahur yaktık. İnşallah bu afetler bir daha bize uğramaz. Bu kederli günler İnşallah bir daha rast gelmez.
Yürüyelim mi? Gidelim mi?
Bahur neden yakılır abi?
Bahur bizim inancımız var. Yani bu olan depremde ziyaretlere bir şey olmadı. Bizim inancımız bunlar birer mümindir.
Hı hı.
Yani bu en çok peygamber kadar yani şeyler var.
Hıdır Ali mi?
Hızır Aleyhisselam.
Hızır Ali.
Ben de bizde gelenektir. Yakarız biz bahur böyle veririz, dağıtırız. Fatiha okurlar.
Hı hı.
Yani bu belaları def etmek için kullandığımız bir yöntem.
Hı hı.
Bu sadece Hatay yöresinde değil, yani bütün illerde herkes tarafından bahur bilinen bir şeydir.
Yürüyelim mi? Gidelim mi?
Ben depremde evde yakalandım yatarken.
Geçmiş olsun.
Sallantıda uyandım. Benle hanımım, zaten çocukların hep ayrı evleri var. Benim 3 tane çocuğum var. 3 kız çocuğu. 6 tane de torunum var. Biri yeni geldi. Mersin'de doğum yaptırdık çünkü burada hastaneler çökmüştü.
Evet.
Ben yengenle öyle bir depremi hayatta yaşamadım. Belki yüzyılın en büyük depremi. Biz 97'de bir 5.9 bir deprem yaşadık.
Hı hı.
Ama hiçbir binada bir çizik bile olmadı. Ama eminim bu deprem öyle bir deprem ki burada hissedilen belki 9'un üzerindedir.
Evet.
Öyle bir yıkım felaketi yaşadık ki yatakta sallandık. Hemen ben kalktım. Her taraftan fayanslar, sıvalar, bilmem ne. Bizim inşaat yenidir. Yani 10-12 yıllık bir yapıdır. Çok sağlamdır. Çünkü onun şeyini ben yaptım. Ben inşaat kalıpçısı, inşaat ustasıyım.
Hı hı. Emeğine sağlık.
Sağ olasın. Çok sağlamdır. Kolonlarım sağlam. Yani yıkılmadı Allah'a şükür.
Hı hı.
Hanımı arıyorum. Bir de sallanıyorum.
Yani neye uğradığımı şaşırdım. Çünkü ilk defa böyle bir şey yaşıyoruz. Baktım hanım hanım çağırıyorum gel. Yukarıdaki çatılar var. Çatımız çöktü. Komşumuzun çatısı. Ben zannettim birinci üstteki kat düştü.
Geçmiş olsun.
Sağlam bir amut arıyorum. Onun arkasına büyük amutlar biliyorum yerlerini. Büyük amutun arkasına bekliyorum. O büyüktür. Tutardır veya devrilir. Hava altında kalırız diye. Hanımla beraber orada sığındık. Biraz durdu, durunca da kendimizi dışarı attık. İkinci deprem olmadan Allah'a şükür.
Geçmiş olsun. Hı hı.
Yani çok kötü bir gün yaşadık.
Geçmiş olsun abi.
Ortalıkta yağmur, felaket yağmur yağıyordu. Çıplak ayakla çıktık dışarıya. Hiçbir şey alamadık. Soğukta, yani çok üşüdük o an. Sağ olsun Gezi direnişlerinden Ali İsmail Korkmaz yani adını verdiler.
Zaten adını verdik buraya.
Arkadaşlar bize yardımcı oldu. Dayanışma içerisinde dertlerimizi dinliyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Onlardan çok memnunuz.
Beraber işler yapıyoruz.
Beraber yardımlaşma, yemek olsun, giysi dağıtıyorlar. Her şeyimizle ilgileniyorlar. Allah razı olsun onlardan.
Peki beraber işlere katılmak sana nasıl hissettiriyor? Mesela bugün beraber su taşıdık. Biz size yardım etmek değil de aslında beraber yapıyoruz ya bütün bu işleri.
Evet.
Böyle yapıyor olmak daha iyi geliyor mu mesela? Nasıl yaparsak, aynen dayanışma kültürünü büyütürsek daha iyi gelir mi?
Tabii, tabii. Dayanışma içerisinde.
Başka işte mesela film gösterimleri yapıyoruz.
Tabii.
Biraz da aslında siz buranın halkı olduğunuz için ve buranın kültürünü yaşatmak istediğimiz için biz sizin dediklerinizle hareket etmek istiyoruz biraz da. Mesela bugün Bahur yaktın abi, çok güzel bir şeydi bence. Ben çok etkilendim. Emeğine sağlık. Aklına ne çok iyi geldi.
Teşekkür ediyorum.
Başka neler yapabiliriz? Buranın hem kültürünü yaşatmak için hem de buradaki insanların evet acılarını dindiremeyiz ama bir nebze olsun hafifletebilmek için neler yapabiliriz? Bunlardan belki önerim varsa alabiliriz.
Ya bizim biliyorsun burası Antakya medeniyetler şehridir.
Evet.
Hatta buranın medeniyetler korusu meşhurdur. Herkes bilir. Yani çok sıcakkanlı insanlarız. Misafirperveriz. Yani herkesle dayanışma içerisinde yardımseven şeylerden geliyoruz. Burası.
Akşam seninle sohbet ettik mesela. Çok keyifliydi benim için. Beraber film izledik.
Evet.
Her akşam da film işte o yüzden mesela film önerileri de bak senin çok güzel bir film kültürün var benim anladığım kadarıyla. Yılmaz Güney filmlerini izleyeceğiz. Bütün külliyatı izleyeceğiz galiba zaten.
İnşallah.
Bu akşam da Al Yazmalım izleyeceğiz.
Onu da bileyim. Kadir İnanır, Türkan Şoray.
Evet. Evet. Ben de çok sevdiğim bir filmdir benim de.
Çok güzel bir film.
Orada da emek konusu çok güzel işlenir.
Böyle abi, daha söyleyecek bir şeyin yoksa tamam abi.
Vallahi yok. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol, sen de çok sağ olasın.
Allah razı olsun.
Güzel hoş sohbetin için.
<laughs> Sağ olun.
Emeğine sağlık.